Usta TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır.
Ben Tümer Ferhatoğlu, ünlü olan.
Kanalın delisi, idare ediyoruz artık. <laughs> Neyse.
Huni lazım, huni. <laughs> En güzel o.
Neyse. 100.000 aboneye özel bir videomuz vardı ama o zaman 100.000 abone plaketimiz yoktu. Çünkü 100.000 abone plaketimiz bayağı bir geç geldi.
Bence Menengiç Kargo'nun işidir. Kesin onların işidir. Onların bir parmağı kesin vardır o işte.
Sen Menengiç kargoya iyice bilendin ya.
Vallahi ben vuruldum artık.
UPS kargoyla geldi bu. Reklam olmasın. Neyse. Plaketimiz biraz geç geldi. Biraz da biz geç <laughs> yayınladık. Çünkü yine bir stüdyo taşınma olayı oldu. Yeni bir stüdyomuza geçtik. Çok daha güzel, çok daha rahat bir yere geçtik. Stüdyomuzu taşımamız da pandemi yasaklarına denk geldi. Hala bitiremedik. Biraz daha yankı var. Hala ses, o ekoyu bile kesemedik.
Yani yankı olaylarıyla ilgili çalışan firmalar varsa desteklerinizi <laughs> kesinlikle bekliyoruz. Singer olur, efendime söyleyeyim ne bileyim böyle <laughs> enteresan şeyler olur.
Şeyler olur.
Bekliyoruz yani, desteklerinizi bekliyoruz.
Evet. İyi olur tabii.
Vallahi Allah sizi inandırsın. Akşam saat 9'da geliyoruz buraya. Sabahın 5'ine kadar iyi kötü bir şeylerle uğraşıp eve gidiyoruz. Vallahi evde yani eşim böyle ne zaman gitsem kapının önünde zopayla bekliyor oluyor.
Yok.
Biz de gerekli öyle ne bileyim özürleri falan dileyip.
Ya bırak işte, içeri almıyor bazen. <laughs> Yanında kapının önünde yatıyor, ben gördüm.
<laughs> Ayıptır diyorum ya, it gibi titretilir mi diyorum, koskoca diyorum evin diyorum şey erkeği falan. İşte ne yapacaksınız, mecbur.
Vallahi ya.
İşin şakası bir yana, yani sağlık tabii ki her zaman önemli. Ama şöyle bir şey var. Saat 9'dan sonra sabah 5'e kadar ve hafta sonu yasaklar bizim video çekmemizi, hatta çeşitli argeler yapmaya çalışıyoruz ama gerçekten zaman bulamıyoruz. Hatta birçok videomuzu ertelemek zorunda kaldık. Bu yüzden sizlerden bu konuda özür diliyoruz değil mi? Ahmet abi sen de bir şey söyle, bir destekle beni.
Kesinlikle. İşte bazen kargolarla sorun yaşıyoruz. Bazen malzeme temininde sıkıntılar yaşıyoruz.
Herkes pandemi nedeniyle yarı kapasiteyle, hatta 3'te 1 kapasiteyle çalışıyor. Öyle olunca da üretimler, şunlar bunlar her şey gecikmiş durumda. Şimdi bunların hepsi gecikmişken plaketin bir an önce gelmesinde tabii ki bekleyemeyiz diyecektik ki Ahmet abinin işgüzarlığından çıktı bu olay. Hadi konuş, anlat hadi, nasıl? <laughs> Ne duracağım? Anlat hadi abiye derdin hadi.
Hadi.
<laughs> Hadi.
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 <laughs>
Evet. Seni dinliyor herkes. Anlat hadi. Niye geç geldi plaket?
Evet, plaketin geç gelmesinin en büyük sebebi, Türkçe'de bir atasözüyle açıklayayım bu sebebini. Hadi sen de utanmazsın, sen söyle.
Evet. Söylüyorum atasözünü, ağlamayana meminto yok. Yani öyle söylüyorlar. Ben ataların yalancısıyım.
Evet.
Plaketi hak ettiğiniz zaman öyle plaketi direkt göndermiyorlar. Plaketi istemeniz gerekiyor. Talep etmeniz gerekiyor. YouTube'un ödül talep edilen bir bölümü var. Oradan kazandığınız ödülü, plaket her neyse onu talep etmeniz gerekiyor. Bunu talep etmek için de müşteri temsilcileriyle iletişime geçmeniz gerekiyor. Müşteri temsilcileriyle iki şekilde iletişime geçiliyor. Birisi mail yoluyla, birisi de canlı destek. Canlı destek için belirli günlerde, belirli saatlerde ancak iletişime geçebilirsiniz. Kullandığınız dile göre değişiyor. Bulunduğunuz ülkenin diline göre değişiyor. Türkçe için haftada 2 gün, şu an günlerini hatırlamıyorum ama işte Cuma ile Salı günü müydü neydi? Orada zaten canlı desteğe tıkladığınızda göreceksiniz. Canlı destekle haftada 2 gün yazışma yoluyla sizinle iletişime geçiyorlar. Siz orada derdinizi anlatıyorsunuz. Diyorsunuz ki kardeşim ben 100.000 abone oldum. Hani benim plaketim?
Biz de bekliyoruz bekliyoruz da bu yani plaket nerede?
Ne?
Halbuki 100.000 abonede falan arkadaş bu işlerle ilgileniyor ya. Oradan gerekli işte aksiyonları yapsa hemen bizim plaket gelecek. 100.000 abonesi videomuzda da plaketimizi böyle göğsümüzü gere gere iyi kötü gösterecektik.
Biz niye geleceğiz göğsümüzü? Bu plaket bizim değil ki. Bu plaket Usta TV'ye destek veren, maddi manevi destek veren bütün izleyicilerimizin plaketi. Onların göğsünün germesi gerekiyor.
Vallahi parti kur oy verelim Hacı abi, ne diyeyim <laughs> öyle mi konuştuk?
Yani siyasetçi gibi değil mi?
Siyasetçi gibi, evet.
Eyvallah.
Bir aç bakalım içinde ne varmış hadi.
Hele bir bakalım. Plaket işte dedik ya zaten. Ama nasıl bir plaket?
A5 bakır.
Oo, bak açıyoruz, bir tane sünger çıktı. Kutu açılımı çok önemli biliyorsunuz. Çok önem veririz. Yani videoyu uzatsak şöyle bir 15-20 dakika yapsak mı?
Sünger benim işime yarar, ver.
Şu kutu açılımında da.
Kutu açılışı. En sevdiğim.
Bak bunu ses izolasyonunda kullanırız. <laughs> Sünger bulamıyoruz yani.
Süngeri ver ben kullan. <laughs> Vallahi.
<laughs> Oo, bir de şey çıktı. Mektup.
Mektup göndermişler sağ olsunlar.
YouTube'un CEO'su kim? Suzan yazıyor.
Hemen şöyle
Suzan mı nedir? Suzan abla. <laughs> Bak hele.
sağ olsunlar. Mektupta yazmışlar.
Bir de kartvizit koymuşlar. Abone sayısındaki bu dönüm noktası için öncelikle sizi tebrik ediyoruz demiş.
Evet sağ olsun.
Böyle kartvizit var. O bir de şöyle.
Yalnız bunu biri makasla kesmiş. Böyle sanki A4'e basmışlar.
Kesinlikle.
Böyle küçük küçük böyle.
Kesinlikle. Ya insan biraz özenir ya. Biz o 100.000 abone gelinceye kadar neler çektik? Bir sürü video çektik. <laughs> Yorum yazdık.
<laughs> Ne çektik hakikaten, video çektik.
Yani yorumlara cevap evet.
Ya da tozlu mu ne? Sen bunu önce açtın mı?
Tozlu ya. Ha? E tabi baktım. Bir baktım içine. <laughs>
Hadi göster göster.
Aa, şöyle gösterelim. Parlıyor.
Kameraya tutma ışığını. <laughs>
Şöyle gösterelim çapraz. Bak Usta TV yazıyor. Vay be. Sonunda geldi. Evet. Bir de şöyle içinde bir nemi alması için bir şey var. Böyle bir poşet var.
Bir de yine bir şeyler yazıyor ama senin İngilizcen var ya. Oku acaba bir bakalım ne yazıyor ya.
Bakın ne diyor ya?
Vallahi bak. Bir şeyler yazmışlar. Şöyle.
Recognize your team. Yani diyor ki takımınız diyor, grubunuz diyor, tanıtın diyor. Share the recognition by following your...
Ne diyor?
Yani diyor ki Ahmet Bakır neyse de diyor, Tümer Ferhatoğlu diyor özellikle diyor <laughs> takdir ediyoruz diyor.
Püh senin yalanın bası. Seni okutan nasıl ya vallahi.
Ahmet Bakır'a <laughs> nazaran diyor Tümer Ferhatoğlu çok aşırı ünlü diyor yani, çok iyi diyor ya, sağ olsunlar buradan.
Vallahi.
Teveccühünüz efendim, yani layık olmaya çalışıyoruz.
Teveccühünüz. İdare edeceğiz. İdare ediyoruz. İşin şakası bir tarafa, bu plaket bizim değil, sizlerin gibi bir klasik lafı da kullanmayacağız. Bu plaket şu an, evet şu an verdik müziği.
Kemanlı da bir müzik çıksın mı? Re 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 re. Şimdi arkadaşlar bu Usta TV'nin falan değil.
Bu plaket Usta TV'nin. Usta TV kim?
Onu bir geç, onu bir geç.
Usta TV kim? Usta TV
Usta TV kim? Gecenin bir yarısında bize nokta da olsa cevap yazan. Yani desteklemek için nokta yazıyor adam. Sağ olsun var olsun. Kalp göndereni, teşekkür edeni, okullar tabii paylaşanlar, okullarda öğrencilerine gösterenler,
videolarımızı paylaşanlar, kanalımızı önerenler,
sosyal medyada, yani ne gereği var böyle bir şey? Niye uğraşsın insanlar? Sevdiği için uğraşıyorlar. İşte bunların hepsinin bu plaket onların.
bu plaket.
Bunu bir netleştirelim ilk önce.
Gerçekten işin şakası bir yana sizlerin sayesinde Usta TV bugünlere geldi. Buna rağmen maddi manevi destek veren <laughs> herkese cani gönülden teşekkürü bir borç biliriz. Maddi manevi diyoruz ama aslında o katıl butonu var ya hani bize maddi olarak destek verdiğiniz, biz oraya bir 2,5 liralık 5 liralık abonelikler ekledik. Aslında onlar o 20 liralık da dahil, onların hepsi bize manevi destek. O 2,5 liralık bağışladığınız ya da kanalımıza katılmak için ödediğiniz ücretler var ya, onların bize 1,5 lirası geliyor. Bunları biz tamamen temsili olarak koyduk. İşte o bize kanalımıza gönderdiğiniz o 1,5 liralar var ya, bizim için milyonlar değerinde.
Ya bırak arkadaşım, ne milyonu? Bu paraları topluyor, saç ektirecek bu kendine. Yalan konuşuyorsun sen. Sen yalan konuşuyorsun, bu da saç ektirecek, saç. Aylardır onun şeyini konuşuyor. Yok diyor burnumu yaptırayım diyor. Ya da saç ektireyim diyor, bilmem ne diyor. Yalan konuşuyor ya. Bunların hepsi yalan, ben size söyleyeyim. Hani bir deli meli diyor, bilmem ne diyor. Bir saattir beni burada küçük düşürüyor. Ben bunların hesabını soracağım. Hele kamerayı kapatalım, bunları ayarlayacağım ben. Siz şey yapmayın, merak etmeyin.
Evet, saç ektirme gibi bir planım var ama kesinlikle kimsenin parasıyla değil. Ya aslında bana da yakışıyor yani, böyle ortamı da aydınlatmıyor değilim yani.
Ya üste çıkmayanlar altta çıkmış de.
Yani senin de sakalın yok yani, ne var yani?
<laughs> Nedir ya?
Bak ha, görüyorsun değil mi yani?
Evet o konuda ama ben buradan aldırıp buraya ektirebilirim iyi kötü.
Ben de buradan buraya ektiririm. <laughs> Olmaz mı yani?
<laughs> Oluyor mu öyle ya?
<laughs> Alttan alıp istek.
Kıvırcık mıvırcık artık idare edeceksin.
Tövbe tövbe.
Alttan alıp üste ekiyorlar yani. Şey, al şurada şuraya ekiyorlarmış yani.
Evet öyle diyorlar, bilmiyorum.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz.
Hatta abone olarak ayda 3-5 lira göndererek bu arkadaşın saç masrafını da karşılayabilirsiniz. İyi kötü bu adam kel kalmasın. Türkiye çöl olmasın. Kesinlikle bekliyoruz bunu sizden. 3-5 kök de olsa bu arkadaşı saçlı yapmanız çok çok önemli.
Sağlıklı ve iyi günler dileriz. Hoşça kalın. Şuna bakmayın.
İyi kötü buradan